Bugün sizinle e-ticarete nasıl başlayacağınızı konuşacağız. Eğer aklınızda işte ben de bu işe girmek istiyorum ama nereden başlayacağım bilmiyorum gibi bir düşünceniz varsa, ki çok fazla bir sorudur bu, doğru yerdesiniz. Şimdi adım adım bu süreci birlikte inceleyelim. E-ticaret aslında ürün ya da hizmetlerin internet üzerinden satılması demek. Şimdi neden bu kadar önemli diye soruyor olabilirsiniz. Şöyle düşünün. Pandemiyle birlikte herkes alışverişi online yapmaya alıştı ve bunu bir zaruriyet olarak gördü ve bu sektörde bir patlama etkisi yarattı. iki bin yirmi üçte küresel e-ticaret satışlarının beş nokta yedi trilyon doları bulduğunu hepiniz biliyor olabilirsiniz ya da duymuşsunuzdur. Bu rakamların önümüzdeki yıllarda daha da büyümesi tabii ki bekleniyor. Yani e-ticaret gerçekleşen büyük bir fırsat olarak artık vazgeçilmez bir gerçek. Peki bu sektörlere nasıl adım atacağız? Öncelikle iş modelinizi seçmeniz çok mühim. Doğru iş modeli burada çok önemli. Bu konuda birkaç farklı seçenek var tabii ki. Mesela B iki C dediğimiz model, yani işletmeden tüketiciye satış. Amazon bunu harika bir örnekleme. Ya da B iki B modeli, yani işletmeler arası satış konusu. Bu da Alibaba bir örnek verilebilir. Eğer bireylerin birbirlerine satış yaptığı bir sistemi düşünüyorsanız C iki C modeli tam size göre diyebiliriz. Örneğin eBay, ayrıca dropshipping diye bir model de var biliyorsunuz. Burada stok tutmadan tedarikçi üzerinden ürünlerinizi müşterilere ulaştırabilme meselesidir bu. Her modelin avantajları ve dezavantajları da var. Önemli olan size ve işinize en uygun olanı seçebilmekten yatıyor.